Bu Green Card nasıl alınır üzerine özetimiz. Şimdi Green Card, yani resmi adıyla daimi oturma izni, Amerika'da kalıcı yaşama ve çalışma izni demek. Hatta biliyorsunuz vatandaşlığa bile kapı aralayabiliyor. E peki nasıl alınıyor bu kart? Birincisi, aslında temelde 3 ana yol var diyebiliriz. En bilineni tabii ki çekiliş, yani Diversity Visa programı. Hani her yıl kura çekiyorlar ya, Türkiye'de genelde uygun ülkelerden. Sonra aile sponsorluğu var. Yani Amerika'da vatandaşı ya da Green Card'lı bir akrabanız size sponsor oluyor. Eşiniz, anne babanız gibi. Bir de iş temelli başvurular var. İşte özel yetenekler, belli iş teklifleri ya da yatırım yoluyla. Hani şu EB1, EB2, EB3 dedikleri. İkincisi, şu meşhur çekilişe bakalım, şartları ne? Uygun bir ülkede doğmuş olmanız lazım ki Türkiye genelde tamam. Artı en az lise diploması veya son 5 yılda 2 yıl uzmanlık isteyen bir iş tecrübesi gerekiyor. Başvurular ne zaman? Genelde Ekim-Kasım gibi sadece DV programının kendi resmi sitesinden online yapılıyor ve bakın burası önemli, başvuru tamamen ücretsiz. Sakın para isteyenlere kanmayın. Seçim de tamamen rastgele kurayla. Son olarak diyelim ki çekilişte adınız çıktı. Hemen sevinmeyin, iş orada bitmiyor. Eğer Amerika dışındaysanız konsolosluk süreci denilen bir maraton başlıyor. Yani belgeler toplanacak, sağlık kontrolünden geçilecek, bir de mülakata gireceksiniz. Aman dikkat, formdaki ufacık bir yanlış veya eksik bilgi bile başvurunuzu geçersiz kılabilir. Tarihleri de sakın kaçırmayın, çok kısıtlı çünkü ve şunu unutmayın, kurada seçilmek Green Card'ı %100 alacağınız anlamına gelmiyor maalesef. Vize ve ülke kotaları gibi başka faktörler de var işin içinde. Kısacası Green Card için çekiliş, aile sponsorluğu, iş temelli gibi farklı yollar mevcut. Ama özellikle çekilişin kendine has, bayağı katı kuralları, belli bir takvimi ve dikkat edilmesi gereken kritik uyarıları olduğunu unutmayın.